Video buldum. Mr. Beast'in ikinci kanalı, 6 dakikalık kısa. Bir marketten her şeyi satın aldım. Ne bu? Mr. Beast'in ikinci kanalı varmış. Bu adam ikinci kanala ilerliyor.
Almanya'da bir süpermarketteyim ve bu mağazadaki her şeyi satın alacağız. Amaç Feastables'ın Almanya'da uzun zamandır beklenen lansmanını tanıtmak. Ve kutlama için çağırdığım Alman fenomenler buradaki her şeyi satın alacak.
Lan Bursa'ya gel de biz de gelek amına.
Hadi o zaman. Şaka değil, ciddi ciddi mağazadaki her şeyi alıyoruz.
Adamın ikinci kanalı harbiden 46M.
Herkes eline geçeni alıyor gibi.
Nasıl her şeyi alıyorsunuz?
Bunu alabilir
Nasıl her şeyi alıyorsunuz ya?
miyim? Sanırım evet.
Mr. Beast mi ödeyecek? Amına koyayım, bu para ne? <laughs> Diyeceğim de.
Her şeyi mi?
Mr. Beast bu amına.
Gördüğün her şeyi al.
O tamam.
Hepsi hayır kurumlarına gidecek. Ve market sadece 24 saatliğine bizim.
Çok iyi lan.
Hadi.
Hadi daha hızlı, daha hızlı olmalıyız.
Bir dakika, burada kınadığım bir şey var. Burada diğer insanlara haksızlık olmuyor mu? Ama paranla alıyorsun yani, niye haksızlık olsun ki?
İlk ödeme için kasadayız. Vardiyan ne kadar sürüyor?
Normalde sadece 8 saat ama.
Sana bütün gün ihtiyacım var.
Bütün gün mü?
Evet, her şeyi satın alıyoruz da.
Tamam, hadi o zaman.
<laughs> Merak etmeyin, çalışanlara fazla mesai ödemesi yaptık. İyi ki bu Alman fenomenleri...
Tabii ya, fazla mesai ödemesi ne biliyor musun? 10.000 dolar falan amına koyayım. Adamın nasıl yüzü gülüyor, yüzü bak.
Tamam, hadi o zaman.
<laughs> Merak etmeyin, çalışanlara fazla
Bak. Dedemin yüzü mutluluktan kahkaha atıyor amına koyayım. 10.000 dolar aldı amına koyayım. 10 yıllık çalışma parasını aldı. Tabii bir günlüğüne çalışacak mutlu mutlu.
mesai ödemesi yaptık. İyi ki bu Alman fenomenleri davet etmişim, yoksa bu iş bugün bitmezdi.
Dikkat et, hayır işi için.
Senin sakızın mı?
En azından hayır işi ise o yüzden hiçbir sıkıntı yok.
Evet, aynen.
Fenomenlerden bazıları da boş mağazanın keyfini çıkarıyordu.
Aa!
Biz Amerika'da böyle yiyoruz.
Oh, özür dilerim.
Wasabi artı acı sos mu çikolata?
Bence böyle daha iyi. Hadi aç ağzını.
O inanmıyorum.
Evet.
Ve diğerleri de rafları boşaltmaya çalışıyordu. Müşterilerimizin dikkatine, şu ana kadar toplamda 30 bin dolardan fazla harcadık ki bu yeterli değil. Hızlanın. Güzel güzel, süper gidiyorsun.
Teşekkür
Oğlum bir tane mi yer var? Oha, bitmez ki amına koyayım.
ederim.
Burada kıpırdayacak yer bile kalmadı. Fenomenlerin market arabalarına bir bakın. Arabalar arka tarafa çekilince ürünleri ayırıp hayır kurumlarına gönderilmek üzere kutulamaya başladı. Bir numaralı araç doldu. Teslim edelim hadi.
Diyor.
İlk durağımız hayvanları kurtaran ve yaban hayatı koruyan HNU Berlin Doğa Koruma Derneği'ydi. Gelmişken hayvanları da besleyecektik. Bence bayıldılar.
Jimmy.
Evet.
Ronaldo orada.
Bunlar keçi mi?
Evet.
Biz hayvan beslerken Carl da kendi planını uyguluyordu.
Ha!
Herkes gelsin. Bu işi Jimmy dönmeden bitireceğiz.
Evet. Fenomenler yerine gerçek çalışanlar olaya el atınca işler birden hızlanmaya başladı. Düşündüğümden çok daha hızlı oldu. Keşke Jimmy'yi daha erken gönderseymişsiniz.
Pekala, sıradaki minibüste doldu. Bir diğer hayır kurumuna.
Kutuladığımız bu ürünlerde ailelerin ve bireylerin evcil hayvanlarına bakmasına destek olan bir hayır kurumuna gidiyor. Şimdi bakalım Karl Market'te neler yapıyor. Ben yokken neler oldu?
Bu oldu.
Hala 35 reyon var.
O tarafa bakma. Ama böyle bir şey bulduk. Etiketi taradığında bilgi kasaya gidiyor ve ürünleri taşımıyoruz.
Tamam. Bir şey değil mi Karl? Bence zeki sayılırsın. Sistemi kandırıyoruz.
Sanki alışverişe gelmişim de hangi kasada daha az sıra var diye bakınıyorum. Aa, buldum. Harika.
Bu iki rafı da boşalttık. Bu rafları da boşaltıyoruz. Bunlar zaten bomboş. Kayda değer bir ilerleme kaydediyoruz. Mağazadaki kameralara bakarsak bizlere ne kadar kalabalık bir grubun yardım ettiğini de görebiliriz.
Helal.
Kasada 10 kişi falan var. Arkadaysa eşyaları ayıran 15 kişi daha. Raftaki ürünleri toplayan 15 kişi. Bir de yükleme alanında eşyaları ayıran 10 kişi daha var. Umarım bugün
Oha oğlum, ne kadar çok kişi çalışıyor lan.
bitmeden mağazadaki her şeyi alabiliriz. Ekranları kapatıyorum.
Aa,
Böylece ne kadar para harcadığımızı birlikte göreceğiz.
aa çok iyi.
Şu ana kadar 4 kasada toplamda 200 bin avro civarında harcama yaptık. Ama mağazanın yarısından fazlası duruyor. Video sonunda
E abi geçtiğini nasıl anlayacak amına koyayım? Yükleyince anlıyor.
nasıl bir rakam çıkacak ki? Etiket okutma ve ayırma işlemi uzun sürdüğü için ekip işleri hızlandırmak için bir go-kart buluyor.
Hey, bu çok acıtacak.
Nasıl yani?
Mağazada alışveriş sürerken bedava ürün verecek birkaç kişi bulacağım. Videomda yer almak ister misiniz?
Evet.
Bulabildiğiniz en pahalı ürünleri alabilirsiniz. Edeka hem Feastables hem de yeni oyuncağımız Mrbeast Labs'ın satış noktası. Gördüğünüz üzere ilk olarak oyuncağa yöneldiler. Bu çok iyi.
Bütün ürünler okutuldu ve yaklaşık 2000 avroluk bir fatura çıktı. Şimdi de ürünleri götürüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Soğutuculu kamyonlar hazır. O yüzden acele edelim.
Helal olsun lan Mr.
Hadi.
Açıkçası
Chat, şimdi bunun aynısını bana yapıyoruz. Siz bana paralarınızı yolluyorsunuz.
mağazadaki her şeyi satın almak ve hayır kurumlarına bağışlamak inanılmaz pahalıydı. Bu yüzden bir iyilik yap. Edeka'ya git ve Feastables'ı dene, olur mu? Dünyanın en lezzetli çikolatası olduğunu söyleyebilirim.
Mr. Beast yapınca översiniz ama.
Kesinlikle yanlı değilim ama bence bayılacaksın.
Bence şu anda çok iyi ilerleme kaydediyoruz.
Başladığımızda imkansız gibi görünüyordu ama bu reyonlar artık bomboş. Geriye sadece 3 reyonumuz kaldı. O da bitince her şeyi almış olacağız. Yaptığımız şey duyuldukça başka bir fenomen daha geldi.
Süper görünüyor.
Aa, bu adam.
Daha önce boş bir
Neredeyse bitti.
TikToker.
süpermarket görmemiştim.
Millet, sizi buraya alabilir miyim? Fenomenler, bütün reyonları dolaştım ve bu reyon hariç hepsi bomboş görünüyor. Yani nihayet son reyondayız. Evet! Bu da bitince şunu diyebileceğiz. Her şeyi Edeka'dan aldık.
Tamam, ilki hazır bile.
Verimlilik farkına baksanıza.
Paketleri açacağız. Asıl zor olan o.
Hadi.
Millet, düşürürseniz hayır kurumuna ayıp
Alkol malkol bunlar almazsınız herhalde ya.
edersiniz.
Hayır, yo yo yo, hiçbiri düşmeyecek.
Dondurulmuş gıda reyonundaki ürünler küçük görünüyor. Ama bunların her birinden 10'ar tane var. Bu yüzden uzun sürüyor.
Çok yoruldum.
En iyisini sona sakladık. Feastables.
Bize yardım ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 10 saat önce gidebilirdiniz ama gitmediniz. İşte kanal isimleri ekranda. Hepsine bir alkış. Bu da aradan çıktığına göre o zaman Feastables'ları kapışalım. Hadi millet. Unuttuysan söyleyeyim. Feastables'ı bütün Edeka'larda bulabilirsin. Bu işi ne kadar önemsediğimizi göstermek için Almanya'ya kadar geldik. Hemen gidip Edeka'da tadına bak. Umarım beğenirsin. Toplam tutarı ve fişin uzunluğunu görmek için
Türkiye'ye niye gelmiyor?
sabırsızlanıyorum. Dünya rekoru kırabiliriz. Dükkandaki bütün raflar bomboş. Şimdi okutacağız o kadar. Bildiğiniz gibi alışveriş sırasında 4 kasada etiket okuttuk. İlki burada. Bir hasarı görelim. Birinci kasa 130.895 avro. Tek bir kasa için fena değil.
Ananın.
Tamam.
Peki ya bu? İkinci kasadaki toplam tutar 130.456 avro.
Ne?
Üçüncü kasa toplamı 128.000 avro. Ve şimdi de son kasaya bakıyoruz. 135.000 avro ve toplam 524.000 dolar harcamışız. Yani avro. Affedersiniz, Amerikalılığım tuttu. Hey çocuklar, fiş burada. Evet, kim ucundan tutacak?
Evet.
Evet, bu çok iyi.
Tam şurası, şu tarafı tut.
Bakalım kaç metre çıkacak.
Bu ucunu tutup oraya doğru yürür müsün? Bitene kadar yürü.
Evet, tamam. Oh, vay canına.
Alışveriş fişlerimizi birbirine zımbaladık. Hala bitmedi. Ve mağazanın diğer tarafına kadar devam ediyor. Şaka gibi.
Oo!
Şaka gibi.
Satın aldığımız binlerce ürünün her biri Almanya'da birilerinin işine yarayacak. Ve hayır kurumlarına bağışlayamayacağımız için alkollü ürün satın
E amına koyayım market battı. Yo batmadı. O malları büyük ihtimal onlar 200 bine mal etti. Oo 300 bin yer beyler. Bin diyorum işte, iyi anlayın. Doğru bin demek.
almadık. Bazılarını yeni annelere destek olmak için Welcome Baby Bags'e, bazıları barınma ihtiyacı olan mülteciler için Refugio'ya, yemek ihtiyacı olan çocuklar için Dig Arşa Berlin'e ve pek çok farklı
Hele nasıl kâr et? Doğru lan, nasıl batsınlar? Amaçları buydu zaten amına.
derneklere bağışladık. Strassenfeger, Heilsarmee, Kältehilfe Berlin, Berliner Tiertafel, Berliner Angel, Arbeiter Samariter Band, HNU Berlin, Union Hilfswerk ve Suppenküche Franziskaner. Bu dernekler aldıkları desteklerle yardıma ihtiyaç duyanlara umut taşıyor. Burada bağışta bulunmaktan çok daha fazlasını yapıyor ve insanların hayatlarını değiştiriyorlar. Zor durumda olanların sıkıntılarını azaltıp şefkatin her yerde hissedilebileceğini gösteriyorlar. Nihayet bitti. Herkese teşekkürler. Edeka'daki her şeyi başarıyla satın al.
Alkolleri almamışlar. En iyisi. Hem de bomboş duruyor amına koyayım. Nerede alkoller ya?
Eğer Almanya'da yaşıyorsan lütfen Feastables al çünkü çok yorulduk.